Beş verdi bankadan beş verdi ya. Ya ya iki buçuk dedim, onu dedim ya. Bir hafta
Bazen bir obje, bir nesne, bir resim ya da bir heykel içinde o kadar şey barındırır ve anlatır ki bunu yedi düşünür, on dört filozof bile anlatamaz. Şimdi sizleri öyle bir heykel ile tanıştıracağız. Biz bu heykeli bir gezi turumuz olan İzmir kıyı şeridindeki sahillerin birinin, bir evin, bir yazlığın bahçesinde bulduk. O kadar şey anlatıyor ki aslında bu heykel. Şimdi sizi o heykelle tanıştıracağız. O heykelle tanışmadan önce biz videomuzun ön kısmına sizin için önemli olan bazı dünyaca ünlü resimleri, objeleri, bir şeyler anlatan heykelleri ve önemli e, birkaç e, cismin resmini paylaşmak istedik. Hadi videomuza başlayalım. Bir yazlığın, tam böyle manzaraya hakim bir yazlığın bahçesinde eşek heykeli var. Yazık, heykel de olunca yine sırtında yükü var yani. Heykel de olsa yükü sırtına verilmiş. Ee, hayatta eşek olmamak lazım. Yoksa yükü vuran çok. Can dostlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Başka bir anlamlı videoda buluşmak üzere. Merhaba.